Helal lan.
Dünyalarını karartalım.
Oğlum sen nasıl yeni oyuncusun ya? Yendik.
Hayır tabii ki. Spike'ı kurdular. Patladı Spike. Bak göstermesenize midden. Bir şey söyleyeceğim. Gö midden gö Jet beni dinle.
Hızlı ol.
Güzel o zaman. Dışına sıkma öyle. Mermini sat.
Dibine.
Helal.
Burası.
Giriyorlar giriyorlar.
Yük kalmadı ki.
Şuraya gelin hep beraber. Jet bekle beni de. Onları da bekle. Gelin şuraya. Hep beraber sıçrayalım onu.
Spike burada.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Üç. Ter.